Peygamberimiz öldürücü darbeye vurmuş, demiş ki sen niye Müslüman oluyorsun? Tahminim cennete girmek için. Evet ya Resulallah demiş. Sizinle cennette olmak için bunu yapacağım. Müslüman olacağım. O zaman iyi dinle demiş. Namazı geçmiş, haccı geçmiş, orucu geçmiş, kelime-i şehadeti geçmiş. 4 tane %60 oranında Müslüman olduğu halde demiş ki fela sadakate ve la cihade febime tedhul cennete. Zekat, sadaka vermeyeceksin. Cihatta Allah'ın dini için mücadele etmeyeceksin. Oğlum demiş sen neyle cennete gireceksin? Febime ne ile demek. Febime ne ile tedhulü gireceksin cennete cennete. Ama benim dememiş o da namazım var, orucum var, namazımda, niyazımda. Oh, sana kalsa var ya o adam hiç. Yani first class bir gidişle cennete gider sana kalsa. Demokratik bir oylama yaparsın %60, oho eline geçti cennet cennet. Sen bir zamanlar Edison'u bile cennete sokuyordun sen. Sen öyle bir adamsın. Adamın Allah'a inancı belli değil, peygamber inancı belli değil, Kur'an'la tanışıp tanışmadığı belli değil. İlerleyen zaman da sen o kadar uçuksun ki Kur'an'a çiğniye çiğniye, Resulullah'a eze eze, Kur'an'a inanmasa da, Hz. Muhammed'e inanmasa da ben bundan sonra hayatımı Kur'an'lı Muhammed'li düzenleyeceğim demese de sen Hristiyan'ı da cennete koyacak kadar kafir dostusun, Yahudi dostusun. Tek anlaşamadığın dertli Müslümanlar. Gündeminde Burma, gündeminde bombalanan Gazze, gündeminde inleyen Suriye yok. 3-5 tane kucağına oturduğun yavruları cennetlik yapmakla meşgulsün. Neyle cennete gireceksin demiş, sözü şu. Oğlum neyle gireceksin? Yani ben zekat vermezsem, cihad etmezsem cennet yok mu? Neyle cennete gireceksin? Defol demiş. Adamcağız bir üzülmüş, bir üzülmüş, çok da yürek hazırlığı yaparak gelmişmiş. Sonra düşünmüş, düşünmüş, zekat da vereceğim, cihat da edeceğim. Gelmiş, ya Resulallah, zekat da vereceğim, cihat da edeceğim, namaz da kılacağım, hac da yapacağım, oruç tutacağım. Ne derseniz hepsine evet.